Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda, videolarımızda diyeyim. Burada ileri geri gezme olayını yaptık zaten. Şimdi Enter'a basıyorum. 180 bin lira fiyatının olduğunu görüyorum. Sağ altta satın al yazıyor. Satın al tuşuna bastım. Aracın değeri 180 bin lira. Bütçenizden düşük, onaylıyor musunuz diyor. B'ye basarak evet diyorum. Oraya B simgesi koydum. Hani İngilizce'de buy anlamında, satın alma anlamında. B'ye bastığımız zaman satın alıyor ve burada 180 bin değil artık 150 bin yazıyor. Aracın tekrarki galeriye dönüp satma fiyatı. ESC'ye bastım mesela. Geldim tekrardan aracın yanına. Enter'a basıyorum. Evet, yine aynı. Sağ alt köşede sat yazıyor bu kez. Parantez içerisinde S, yani S tuşuyla oluyor. 150 bin lirada galeri aracıma fiyat biçiyor. Sol tarafa aracı sattığımızda ekrana gelecek olan bir kanvasa şey ekledim. Aracı diyor 150 bin liradan geri vereceksiniz, onaylıyor musunuz diyor. Daha sonra bir de 216 ile ilgili gelen bilgi ekranında şuradan bulayım hemen, text olacaktı. Mesela sağ tarafta görüyorsunuz 180 bin lira aracın galeriden bana verilen fiyat. Ben 180 bin liraya aracımı satın alıyorum. Geri satacağım zaman da yukarıda 180 bin liranın yerine 150 bin lira yazıyor. Bu da galerinin benden aracı tekrar alacağı fiyat oluyor. Şimdi para yöneticisi scriptime geldim. Burada ne yapmıştım ben? Para düşür diye bir bool oluşturdum. Burada ne oluyordu? Aracı satın aldığımda aracından para düşüyordu. Şimdi bir de para ekle diye yeni bir bool oluşturuyorum. Public bool para ekle, miktar kadar, miktar sıfırdan büyükse işlem çalışıyor. Miktarı mevcut paramızın üzerine miktarı ekliyorum. Ve satın alma scriptime geliyorum. Diğer scriptime. Burada da public game object bir satış fiyatı text'im var benim. Bir de alış fiyatı text'im var. Bunları yer değiştireceğim. Biri aktifken diğeri false olacak. True iken false olacak. Bunlarla oynayacağım. Bir de public game object aracı iade et ekranım olacak benim. Aracın satış işlemi gerçekleştiği zaman, yani aracı ben satın aldığım zaman ne olacak? Satış fiyatı true olacak. Alış fiyatı false olacak. Artık orada 180 bin değil 150 bin yazacak yani. Aracı satın aldıktan sonra. Diyorum ki araç satıldı true ise ve kullanıcı S tuşuna basmışsa aracı iade et ekranı açılacak. Sonra diyorum ki aracı iade et ekranı aktifse ve kullanıcı enter tuşuna basmışsa bu kez ne olacak? Arabayı iade et fonksiyonu çalışacak. Arabayı iade et kod dizisinde de aşağıya birazdan yazacağım. Şimdi arabayı iade et dedik. Bu sefer ne olacak? Para yöneticisindeki para ekle kısmından araba iade fiyatı fiyat benim parama eklenecek. Yukarıya da araba iade fiyatı diye bir float oluşturalım. Onu videoda söylemeyi unutmuşum.
Yukarı kısma bu ne kadardı? 150 bin lira bu araç için. 150 bin lira benim parama geri eklenecek. Daha sonra arabayı ben iade ettiğim için tekrar başa döndüğümüz için bu kez ne olacak? Satın al objesi false olacak. Sat objesi false olacak. Galeriden aldığım fiyat ve galeriden almak için kullanacağım tuşlar tekrardan true olacak. Al object nokta set active true diyorum. Araç satıldığı false olarak işaretliyorum. Satış fiyatı set active false olacak. Alış fiyatı set active true olacak. Son olarak da arabaya iade ekranımda kapanacak. Bir de menü controller script'ime gelelim. Hani ESC'ye bastığımda kapanan sekmeler vardı ya. Aracı tam satarken bana soruyor ya, 150 bin lira vereceğiz. Aracı bize veriyor musunuz? Satıyor musunuz? Evet demedim. Hayır da demedim. Orada ESC'ye bastım. Kullanıcı orada ESC'ye bastı. O zaman ne olacak? Buradaki yazmış olduğum paneller kapanacak da araç iade ekranı da kapanması lazım. O yüzden buraya da set active false diyorum. Araç iade ekranındayken eğer false tuşuna basarsa kullanıcı, ESC tuşuna basarsa bu da false olacak. Yani kapanacak. Şimdi oyunumuza tekrar dönüp çalıştıralım. İlgili yerleri dolduruyorum. Satın alma ve para yöneticisindeki eklemiş olduğum yeni game object'lerin yerlerini doldurduktan sonra tekrar oyunuma geldim. Enter dedim. 180 bin lira fiyatı var diyor. Satın almak istiyor musunuz diyor. B'ye basıyorum. Evet diyorum. Ne oldu? 180 bin yerine şimdi 150 bin yazıyor. 150 bin lirayı geri satmak istiyorum diyorsunuz. 150 bine geri satıyor. Bu şekilde. Bundan sonra artık ses falan ekleyeceğim. Satın alma, klik, buton sesleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.